İlk başta bana karşı daha nazikti. Sakindi, anlayışlıydı. Demek ki rol yapıyormuş. Evleneceğiz ya, gerçek yüzünü gösterdi işte.
Peki siz neden tartıştınız? Yani sebep neydi?
Aman sudan sebepten olay çıkarıyor işte. Yok oraya niye gittin, buraya niye geldin? Saçma sapan kıskançlık krizleri. İyice güvensiz bir adama dönüştü. Daha evlenmeden neler yapıyor? Dünya onun etrafında dönsün istiyor.
Evlilik öncesi olur böyle gerginlikler. Yani sonuçta şimdi ikinizin de başı kalabalık. Bir yandan iş, bir yandan nişan telaşı. Bazen insanın tahammülü kalamayabiliyor. Bak ben size inanıyorum. Hele bir yuvanızı kurun. Her şey gelir geçer. Düzelir bak gör.
Yani bilemiyorum. Daha mı iyi oluruz, daha mı kötü oluruz? Yani ben de insanım. Hiç konuşurken düşünmüyor. Leyla gücenir mi, kırılır mı? Daha şimdiden böyleyse evlenince kim bilir neler yapar.
Ya hemen böyle kötü düşünme. Bak, ilişkide sevgi ve sabır çok önemli. Ben inanıyorum Onur seni seviyor. Ve keza sen de seviyorsun.
Bilmiyorum Yusuf. Bazı şeyler çabuk gelişti. Ya hep böyle olursa? Ömrüm onun yerli yersiz kıskançlıklarını çekmekle mi geçecek?
Bak o seni kırmak istememiştir. Hatasını anlar. Yani Onur'un kibar ve hassas bir karakteri var. Yani belki kendini yanlış ifade etmiştir. Oturur konuşur çözersiniz.
Hiç sanmıyorum. Hiç.
Bak Leyla, ailesi için, sevdikleri için bırak huylarından kendinden vazgeçen insanlar tanıyorum. Onur fedakardır, seni kaybetmek istemez.
Of Onur, ne yaptın ya? Kırıldı kız. Alman lazım gönlünü.
Ya açsaydın keşke. Belki önemli bir şey diyecektir.
Gelmiyor ki içimden. Sesini bile duymak istemiyorum.
Ya belki merak etmiştir. Hiç olmazsa iyiyim deseydin.
İyi değilim ama. Bana bir dünya laf ettikten sonra ona bir de iyiyim mi deseydim?
Peki, sen bilirsin Leyla. Belki sonra fikrin değişir. Kendini iyi hissettiğinde bakarsın.
Keşke biraz daha düşünseydim. Hemen evet demeseydim teklifine. Daha doğru düzgün tanıyamadan bile geri dönüş olmayan bir yola girdik. Ne acelesi vardı ki sanki?
Bak Leyla, yani mecbur değilsin hiçbir şeye. Bunun kararını verecek olan da sensin. Yani iyi düşün, iyi taşın derim.
Evet ama o kadar kolay olmuyor işte. Artık aileler girdi araya. Herkese haber verildi, bir dünya masraf yapıldı. Yolda gören herkes hayırlı olsun diyor. E şimdi ben kalkıp nasıl derim ben yapamayacağım diye.
Bence senin kafanı toplayıp sakince düşünmen gerek. Yani ileride pişman olacağın bir karar verme.
Çay içer misiniz?
İçelim mi?
Sen olsan ne yapardın? Yani karşındaki sana kör kütük aşık diyelim. Bunu biliyorsun ama kendinden emin olamıyorsun. Yine de evlenir miydin? Ona bir şans verir miydin?
Yani bu çok zor bir soru Leyla. Yani her kişiye ve her ilişkiye göre değişebilecek bir durum. Bunun kararını verebilecek olan sensin. Evlenecek olan da sensin. Yani onun kadar senin de ne hissettiğin çok önemli.
Seni çok seviyorum.
Ya o giden o Onur muydu?
Evet.
E siz o zaman görüşüyordunuz yani öyle mi?
Evet. Bana evlenme teklif etti.
Ciddi olamazsın. Gerçekten mi? Ya bu müthiş bir haber, çok güzel.
Sevindin demek.
E tabii ki sevindim Leyla. Onur çok iyi, dürüst bir insan. E keza sen de öylesin.
Nereden nereye ya? Birbirinize çok yakışırsınız. Ben şimdiden ikinize de mutluluklar dilerim. Melek Hanım iyi misiniz?
İyi misiniz gelin hanım?
Gelin mi?
Bir su isteyelim isterseniz ha?
Gel şöyle otur istersen biraz gel. Tansiyonun falan mı düştü? Leyla iyi misin?
Ha?
Kötü mü hissediyorsun kendini?
Kalkalım mı artık?
Tamam nasıl istersen. Olur. Ben seni bırakayım.